Selamünaleyküm.
Merhabalar.
Merhaba, hayırlı akşamlar. Öncelikle bugün Kadir Geceniz mübarek olsun. Bugün yapacağınız ibadetler, dualar, Rabbim hepsini kabul eyler inşallah. Tekrar Kadir Geceniz mübarek olsun.
Gönlünüzden geçen bütün dualar kabul olsun. Artı hastalarımıza da şifa olsun.
Derdi olan dermanına, hastası olan şifa.
Aynen.
Rabbim hepsini bugün verir inşallah.
Bol bol dua edin.
Evet, Mars biraz yaramazlık yapıyor. Mars'a bakıyor.
Gözümüz onda kalıyor ister istemez.
Evet. Mars'ta iyi alıştı yani, ben biraz şey yapar diye düşünüyordum ama yok, yapmadı da.
Yok yok, iyi, çabuk alıştı.
Yani zaten gördüğü etinden dolayı yani ya biraz evi şey yaptı ama bu eve ona karşı herhalde çok oynayacak şey çıkınca herhalde böyle.
Evi yadırgadı. Yok yok, hiçbir şey yapmıyor ya.
Böyle şey yapıyor mesela, masaya oturup saatlik kelebek var ya, dönüyor yani.
Evet, arada bir ona oturup ona bakıyor.
Onu izliyor ve
Kaç saattir uyuyordu da şimdi kalktı.
evet. Gündüz uyuyor uyuyor, gece kalkıyor.
Sesleri çok şey yapıyor.
Evet. Burada çok şey yapınca hani şeye biraz daha şey galiba sakin Belgin'in orası. Bu çok ses biraz yakın gelince bir de kuşlar yakın gelir.
Evet. Kumruların sesine geliyor, şey yapıyor. Pencereden onları izliyor.
Özellikle Ege'nin oraya
Evet, cama geçiyor, oradan izliyor.
izliyor. Evet.
Bizimki bugünkü konumuz SEZGİN'İN ŞEFTALİ TİKİ.
Evet. Benim şeftali ve kadife tikim vardı.
Vardı.
Vardı. Artık yok.
Dil geçmiş zaman.
Artık yok. O da rahmetli annemden dolayı başlayan bir tik. Nasıl? Ben küçükken biraz yaramaz olduğum için sağda solda eskiden yani biblolar olurdu, şey, çiçekler olurdu, onlar bunlar olurdu.
Çiçek.
Ben bunu çok atıp kırdığımdan dolayı annem bunların üstlerine pamuk koyuyor. Hani
Dokunmasın diye.
dokunmayayım etmeyeyim diye.
Ve de
Ve ben pamuğa ilk şey yaptığımı uğraşmış hani.
şey hani amacına ulaşmış ama ellememiş Sezgin.
Eğlememişim. Ben ilk dokunduğumda tabii biraz tuhaf olmuşum herhalde ki böyle bir irkilmişim. O günden bugüne ben pamuğa karşı bir şeyim yok. Ama şeftaliye ve şeye karşı çok böyle kadifedir, kayısıdır, çağladır. Bu tip şeylere acayip böyle şeyim var. Tikim var. Dokunamam, yiyemem. Elle ismini duyunca bile böyle şey olurdum. Tuhaf olurdum yani. Ya, evdeyken de gelmez zaten. Bekarken de mesela evliyken de ben görmezdim bunları. Hani alsalar bile hemen imha ederler. Yiyip bitirirler. Ondan sonra şey yaparlar.
Öyle bir anın var mı?
Var canım, Sevda yaptı böyle bir yediydi karşımda.
Ne cesaret.
Şey artık yürek yemiş Sevda.
<laughs> Kolay kolay çünkü e,
Annem dedi kaç dedi, dur bak döverdi, hani araya giremem dedi yani. O tikten dolayı ben çünkü kendimi kaybediyordum. Bir de kemerde arkadaşlarım yaptı böyle. Bizim Hakan gibi biliyorsun pazarcı.
hı hı.
Ben böyle hafta sonu tatil o zaman veya şey yaptım mı onlarla beraber takılırım pazarlarda böyle. Genelde kemer pazarına giderdik.
Biraz şeyimiz olduğu için, dilimiz olduğu için. Hem de şey yapardık. Onları zorla yatırdılar böyle yere. Zorla yedirmişlerdi benim. Her yerim kabardı ha.
Hmm.
Öyle bir şeyim var, anım var. Öyle iş yerinde olur böyle mesela kimse inanmaz bana. Ben söylemem kimse tikim olduğunu.
Evet. Genelde evet, SEZGİN'in genelde hani şeftali tiki olduğunu söylemeyiz. Çünkü bizim Türk milletinde mi var bu? Bilmiyorum. Hani böyle üzerine gidiyorlar. Hani nasıl hani tepki veriyor? Ne alaka? Hani böyle şey mi olur?
Ya ben
Hani böyle bir şeylikleri oluyor ister istemez.
ben ismini duyunca bile benim şu çenelerim şuralarım kilitlenir yani böyle ağrı girer buralarıma, böyle sıkardım kendime.
Tabii anlayışlı karşılayanlar da var. Çok güzel karşılayanlar var. E, ben ilk başlarda inanmadım. Yani hani şey yapıyor, hani dikkat çekmeye çalışıyor. Hani o şekilde düşünüyordum. Nişanlıyız, bir gün denize gittik. Tabii arkadaş ortamımız var. Şeftali almışlar meyve olarak. E, tabii açtılar meyveler hani konacak. Tabii ortada şeftali var. Bir baktım Sezgin her yer kızarmış, her yer kabarmış, kaşınıyor.
Daha yemeden yani.
Ee, aynen, aynen yemiyor yani, görmesi bile yetiyor. Adının söylenmesi yetiyor. Kasılıyor, dişleri falan sıkılıyor. Tabii hemen imha ediyoruz. Öyle bazı şey, tabii nişanlı olunca da akraba gezmeleri falan var. E, komşu gezmeleri bilmem ne. Tabii benim meyve hazırlanacağı zaman ben hemen hop mutfağa gidiyorum. Eğer şeftali varsa, hani mevsimi ise şeftali varsa hemen onu koydurtturmuyorum genelde. Tabii bir de bazı müdahale edemediğim mutfaklar olabiliyor ister istemez. Onlarda da geldiği zaman da Sezgin hemen o ortamdan ayrılır ki o şeftali ortadan kalkana kadar da geri dönmez. Kesinlikle dönmez.
Girmem de yani. Ben de en çok şey uğraştım. Bacanağım Cemil uğraştı benimle çok böyle. O çok böyle derdi, yapardı ya yapma derdim. En son babam kızdı bir gün. Dedi ki bir daha bunun yanında o kelimeyi söylerseniz hepinize kızarım. Hiçbirinizi koymam dedi burada. Adamın tiki de uğraşmayın dedi. Yani yemek yiyemiyorum. Ben sofradayken öyle bir şeftali diyordu bir ara Cemil. Yani hatırlıyorum. Ben yemeğe bırakıp baktım. Yani her şey bitti bende yani. Ben şeye gelemiyordum öyle. Çok sıkıntılıydı yani o ya. Ya annemin tiki var mesela. Annemin şuranın dokunduğu zaman şey yapar. Ben de tikli insan hayatta şey yapmam. Yani tikiyle uğraşmam. Çünkü bende de olduğu için yani nasıl bir hale aldığını biliyorum yani.
Uğraşmadı.
Ya anneme uğraşmazdım mı?
Nasıl yedin kevgiri?
O kevgiri anneme şey kazara yaptım onu ben. Ha şimdi kızartma yapıyormuş mutfakta. Ben de işten geldim böyle. Kevgir yağın içinde ben patates kızartıyorum. Patates mi artık? Bir şey kızartıyoruz yani. Anam dedi şöyle bir sarılıp şuralarımı tuttum. Ana kevgir buraya bir patladı benim. Tabii kabardı tabii. Kızgın yağ içine çıktı vurdu. Vurdu yani buraya yani. Annem vururdu yani. Rahmetli.
Ya ister istemez şey istemsizce hareket ediyorsunuz. Ne yaptığınızı bilmiyorsunuz.
Şimdi bir gün yedim.
Yemiş yani kevgiri.
Bir de bir arkadaşım var. Bana çok uğraşıyordu böyle.
Onun acayip tik vardı ama.
Hı.
O felaket. Ne yaparsan aynısını yapıyor.
Hı.
Bir gün baktım, bir gün bak ben de böyle bir gün bir uğraştı böyle şeftali, meftali, şeftali aldı geldi böyle tam ben artık böyle beni raydan çıkarttı ama. Dedim ki bak bir gün dedim öyle bir düşürürsün ki elime hiç dedim iyi olmaz. Gülüyor bana böyle yani. Gülme komşuna gelir başına. Biz de genciz rahat durmuyoruz. Kıştan orada havuz yok mu? Bu kız arkadaşıyla buluştu. Biz oraya doğru gittik zaten. Kız arkadaşıyla buluştu. İşte beraber falan neyse. Aklıma geldi. Tiki var onun. Bir de kız arkadaşıyla ilk kez buluşması.
Hı.
Ben başladım oynamaya. Ben oynayınca da oynuyor.
Ay yazık.
Sezgin yapma. Bir de kış günü. Oynuyorum, onu yapıyorum. <tsk> Yapıyorum böyle. <laughs> Ne yaparsam aynısını yapıyor şimdi arkadaş. Mont var üstünde. Ben montu çıkarttım, yere vurdum. Bu montu çıkarttı bir salladı, havuza düştü. Kış havuzda havuz var ya.
Hı. Süs havuzu.
Suyun içine, süs havuzu içine su dolu. Kış günü. İçine düştü. Gözüm içine bakıyor. Yapmayayım diye. Çünkü yapacak onu yani.
Ceket alacaksın, giyeceksin.
Ben ceketi yerden aldım, böyle silkeledim. Üstüme attım, giydim. Bu suyun içinden ceketi aldı, çırptı. Üstüne aldı, giydi.
Yazık.
Bana bakıyor, yalvarıyor. Çıkar, çıkar, çıkarmıyor. <laughs> Çıkartamıyor da.
Ay yazık.
Takıldı bana. O da biraz kız arkadaşı baktı o zaten. <laughs>
Bir günde şey ne o? Nişanlıyız. Tabii düğün zamanı geline damata
Alışveriş.
alışveriş yapılır diyemedim bir anda. Hani geceliğinden tutun çorabına, çamaşırına kadar her şeyi gece kıyafeti, hani ayakkabısı falan filan her şeyi, makyaj seti, osu busu, aklınıza ne geliyorsa hani her şey alınır. Tabii rahmetli kayınvalidem, büyük görümcem, benim kız kardeşim, ablam oralar Almanya'daydı. Dördümüz biz çıktık. Tabii Sezgin oralar izin alamıyor. İzin almak istemiyor daha doğrusu. Hani düğünde daha fazla izin kullanayım diye.
Yani 3 gün kullanacağımı 5 gün kullanayım.
Ha, o şekilde düşünüyor.
Düğünden sonra öyle düşünüyorum.
Ondan dolayı sağ olsun teyzesinin oğlu bizi Antalya'da bilirsiniz. Selekler Çarşısı vardır. Gece kıyafetleri, abiye hani tarzı şeyler genelde oradadır.
Hepsi orada.
Hani urbalık görecek olan kişi. Hani bizde urbalık derler hani. Genelde yörelerde nasıl derler gene bilmiyorum ama genelde böyledir büyük bir ihtimal. Urbalık görecek olanlar genellikle şeye giderler. Seleklere ya da Kışlan Çarşısı'na giderler. Biz Seleklere gittik. Tabii mağaza mağaza gezdik gezdik. Onu çıkar, bunu giy, bunu çıkar, bunu giy derken bir tane yerde en son çok güzel bir kadife şey buldum. Elbise buldum ama sadece dekoltesi var. Beni rahatsız eden değil, Sezgin'in buna itiraz edeceği broşu vardı şurasında tam. Dedi broşuyla dedi ayarlama yapabilirsiniz. Tabii biz orada hemen ayarlamasını falan yaptık ettik. Hani abes durmuyor. Bazısı çok saçma falan durabiliyor dekolteyi kapatmak için. Ama biz ayarladığımız zaman istediğimiz boyutta şey yaptık. Güzel durdu. Benim kız kardeşim dedi ki ha bir de şeyle böyle urbalıklarda da kız tarafıyla erkek tarafı arasında illaki bir pürüz çıkar, sürtüşme çıkar.
Sürtüşme, sürtüşme.
Hani onun aldığını o beğenmez, onun aldığını o beğenmez. Bizde de olacak illaki. Kız kardeşim dedi ki abla dedi bu olmaz. Neyi olmaz Naz dedi, benim çok hoşuma gitti. Kayınvalidem de dedi ki ya kızım dedi bak dedi Gülizar beğendi. Niye dedi hani sen şey yapıyorsun? Yok dedi bunda bir sıkıntı var. Ne sıkıntı var kızım söyle. Yok diyor, bilmiyorum diyor ama bir sıkıntı var, bu olmaz diyor. Neyse biz beğendik, aldık. Akşam eve geldik neyse Sezgin'i aradım. Dedim biz elbiseyi aldık. Biliyorum dedi, haberim var dedi, annemgil aradılar dedi. Dedim ama bir gel gör. Hani bir bak nasıl, sen de beğenecek misin falan. Sen beğendiysen sıkıntı yok. Yok dedim sen gel hem akşam yemeği hem de dedim elbiseye bir bak. Dekolteye bir şey diyecek, laf diyecek diye düşünüyorum. Bu yemeği yedik neyse geldi kılıfından falan çıkardık.
Elimi tuttum.
Bu dedi ki o gün geldiğinde dedi benimle ne dans et ne dedi ben de senin yanına gelir dedi fotoğraf çektiririm. Niye? Dedi ben buna dokunamam. Bizim kız kardeş Naz dedi ki aha dedi işte dedi sıkıntı buydu dedi. Dile getiremedim dedi. Hani bir sıkıntı olduğunu var ama bir türlü dile getiremiyorum dedi.
Hemen annemi aradım. Rahmetli. Dedim anne ben size kaç yıllık dedim oğlunum. Dedi ki 25 yıllık oğlumsun hayırdır dedi. Sen dedim 25 yıl boyunca oğlunun şeftaliye, işte kadife, suya dokunamadığını bilmiyor mu dedim. Annem direkt şey, Nazlı'nın dedi, söylemek istediği belki buydu dedi. Dedim elbise değişecek. Sabah iki saat izin aldım hemen gittik değiştirdik sağ olsunlar biraz sorun çıkartmadı.
Normalde iade almıyorlarmış. Ama dedi hani buradan istediğiniz bir şey varsa dedi onunla dedi değişim yaparız falan filan dedi. Sonra bir şifon bir elbise bulduk. Ama şey aldığımız elbisenin fiyatı yüksek olduğu için en son beğendiğimiz elbisenin arasında tabii biraz fark var. Yarı yarıya bir fark vardı. Dedi ki para iadesi yapamıyoruz. Ama hatta aslında değişim yapmıyoruz bile dedi. Hani ne iade yapabiliyoruz ne de şey yapabiliyoruz.
Çok saçma aslında o şey.
Yani işte yani bilmiyorum işte hani ne düşünceyle. Ondan sonra biz dedik ki bir küçük bir pürüzümüz var. Ne pürüzünüz? Hani bir sıkıntımız var bizim. Ne sıkıntınız var? Dedi ki böyle böyle bir sıkıntısı var. Öyle böyle derken adamlar kabul etti. Neyse dediğim gibi arada bir fark var alacağımız elbiseyle. Dediler tekrar yenilediler. Bizim dedi para iademiz yok.
Ne yapacağız? Başka bir şeyler daha alın. Hani elemanımız göstersin.
Yani.
Onlarla birlikte de şey yapın falan. Bir triko kazak beğenmiştim. Onunla birlikte üzerine tamamlamıştık.
Aynen onun gibi bir şey.
O şekilde bir değişim yaptık.
Ondan sonra değiştirdik geldik.
Yani polar dahi düşünün.
Dokunamıyordum.
Pazardan mesela tabii çocuk evlendik küçük. Şeftali almazdık zaten genelde. Çağla zaten hani ben küçük bir şey içinde alır yer şey yapardım. Bu olmadığı zaman şeftali alacaksanız nektarin alırdık. Tüysüz şeftali. O şekilde alırdık. Oğlan olduğu zaman tabii bir gün çocuk dedi ki pazardayız, şeftali al anne, şeftali al. Ben de siyah poşetin içinde yoğurt kovasının içine koydum. Yoğurt kovasını da kapattım. Hani bu görmesin. Bunu da
Gece ben canım tatlı çekiyor. Kalktım uyandım. Ama baktım yoğurt var.
o saatte tatlı ne olacak? Ne yok evde.
Yoğurt var. Dedim bir şekerli yoğurt yapayım da. Şu dedim tatlı dedim yangınımı bastırayım.
İsteğini
Ama yok kapağını açtım poşet. Dedim Allah Allah bu ne dedim.
yoğurt kovasının içinde poşet.
Ben dedim ki hani babam bir şey gönderdi. Şimdi babam gönderiyor ya bazı böyle. Dedim babam bir şey gönderdi. Ama poşeti bir açtım şeftali. Gecenin bir yarısı kova bir tarafta, ben bir tarafta, şeftaliler bir tarafta. Bu bir ayaklandı.
Aldıklarımızı saklıyorduk ya da artık taneyle alıyorduk ve Sezgin gelmeden önce o şeftali muhabbetimiz bizim biterdi. Kayısı, şeftali, çağla dediğimiz gibi neler varsa hani o şekilde kolay kolay
Durmaz da evde.
yani biterdi. Hemen tüketirdik. Hatta ben ilk başlarda inanmıyordum.
Yani işte sonra inanmış. O deniz olayından sonra inanmaya başladım.
Yani.
Ya işte iş yerine Murat abi mesela o öğrendi onu. Tesadüfen ben söylemem hayatta. Tesadüfen öğrendim Murat abi. Yeni arabayı aldı işte iş yerine H100 aldı işe gidip gelmeye. Dedi ki hani onun şey yaptık nakit hani mangal yapalım arkadaşlar eş dost gelsin. Ben gündüz işe gittiydim. Biri de gelmiş dolabı şeftali koymuş. Ben de geldim akşam dedi ki Murat abi senin salatayı sen yap. Salata güzel onlar ince yapıyorum ya ben. Ondan hoşuna gidiyor Murat abinin. Tamam dedim abi zaten tezgah dedim malzeme. Ben hemen başladım. Ben o şeftali alıp gelen usta sen al poşetten çıkart. Böyle kafayı bir çevirmeden şart diye bir ısırdı. Ben artık ondan hani sıkmaya başladım kendimi yani. Murat abi fark etti çık dışarıya. Çık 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 adam kovalar dışarıya hemen. Ya ne oluyor falan ya dedi, bak onun tiki var. Şeftaliye. Yani bu elinde yani vurur vurur bir şey olur. Hani bir şey olur sıkıntı olur bak yapma yeme etme bak. Yani Murat abi bile mesela patronum abim gibidir. Hala görüşüyoruz. O kadar dikkat eder ki mesela mevsimi gelirken alır. Mesela dükkana iki tane veya üç tane alır. Ya Sezgin efendim abi sen bir şu arabaya bir bin de. He abi falan yere bir git gel bakalım. İyi abi ben giderim oraya yani. Hiç alakasız bir yerdir. İşle alakalı işimiz de yok yani.
Bir gelirim ben bundan ağız yüz yıkarlar bir. Anlarım abi bir şey olmuş yani burada. Ben ama çok özen gösteriyorum. Bakın Mutlu abi de öyleydi mesela. Çok şey yapar, dikkat ederdi yani. Katiyen ismini yanıma söylemezlerdi yani.
Deniz muhabbetini anlattım mı ben?
Anlattın ya. Arkadaşlar gittiğimizde şey, şeftali muhabbeti. Ya çok şey zor bir şey ya bu tik olayı çok sıkıntılı yani.
Gerçekten ben inanmıyordum ilk başlarda.
Ya mesela tikli insanlar ben şey yaparım böyle anlarım. Mesela hatırlıyor musun? Mesela bak zurnacılar limon acayip şey vardır limon. Zurnacılar limonu yiyin adam çalamaz zurnayı.
Yok, normal zurna değil bir tek. Normalde insanlar bile hani limon olduğu zaman dişleri kamaşır, ağızları sulanmaya başlar.
Ya ben de öyle bir şey olmuyor da yani.
Ama biraz da hani saygı göstermek gerekir.
Tabii tabii. Ya bu şey
Ben ilk baş gerçekten abartı, hani böyle dikkat çekme gibi bir şey zannediyordum. İnanmıyordum. Ta ki o denizde ilk işte her yerinin kabarması, kızarması. Ben o zaman inandım.
yani
İnanmıyordum yani açıkçası.
ya var işte oluyor böyle şeyler bazen. O da bize şey ama çok şükür elhamdülillah artık yok.
Aynen atlattık.
O atlattık o olayı ve Ege şok oldu yani.
Evet, Sezgin bu şeyi atlattıktan sonra şeye gidiyorlar.
Şimdi Ege sanayiden Ege yanıma geldi sanayiye. Eve doğru geliyoruz. Bir büyük market zinciri var. Dedim oğlum bir gel. Bir şeyler aldım. O ne alacak? Sen dedim bir gel dedim ben. Geldi. Daha yeni çıkmış ama şeftaliler daha.
Geçen sene.
Geçen sene. Poşeti aldım. Şeftali dolduruyorum.
Eliyle seçiyor bu arada.
Kendim seçip koyuyorum yani. Çünkü o hazzı bir alayım yani bu zevki yani. Ege şöyle bir baktı. Baba dedi, efendim oğlum dedi. Sen şu an dedi, neye dokundun farkında mısın dedi. Evet oğlum şeftali alıyoruz dedim. Baba dedi böyle yapıyor dedi. Baba iyi misin diyor. Dedim iyiyim oğlum. <laughs> Sıkıntım yok. Dedi baba ne oldu? Dedim anlatırım sonra. Aldık şeftali eve geldik. Direkt anne, anne.
Hayır, telefonu açtı bana.
Ha, telefonla mı?
Anne dedi, biz dedi babamla geliyoruz dedi. Evet dedim. Anne dedi, uf, ay gözüm kaşımaya başladı. Biz dedi şeftali aldık dedi. Tamam annem dedim. Ben biliyorum ya ben. Tamam anneciğim dedim. İyi dedim. İyi etmişsiniz dedim ben. Anne dedi, babam dedi eliyle seçti dedi. Tamam annem ne güzel dedim. Anne dedi babamın dedi tiki yok muydu diyor çocuk. <laughs> İnanmadı, bir şey yapamadı bir. Anne dedi vallahi izniyle dedim ben. Geçti, atlattık. Anne dedi ben dedi çok oldum dedi. Babam dedi tek tek seçiyor dedi. Babama bakıyorum dedi. Babam rahat rahat tek tek dedi eliyle dedi seçiyor.
Ha, onu şeyde Murat abi de şok oldu. Murat abi de Kütahya'ya işe gittik. Köye gittik. Kütahya'da bir iş var. Murat abi gelir misin? Gelirim abi dedi. Kütahya'ya gittik.
Şeye indik, Emet'e indik. Biz neydi köyün ismi unuttum şimdi. Neyse. Ha, Öğrencik. Öğrencik'teyiz. Biz Emet'e indik yani. Hem Kütahya selam olsun burada.
Kütahya'ya da selam olsun. Soğuğu da meşhurdur Kütahya'nın.
Meşhur. Neyse.
<laughs>
Öğrencik miydi? Yok yok. Ömer Fakı pardon. Ömer Fakı'dayız. Köyde.
Hı.
Ömer Fakı'dan biz Emet'e indik. Murat abi dedi ki Emet'e inelim size de dedim. Emet dedi bir pidesi yedireyim. Çok güzel. Hem de dedi bir şeyler alalım. Bu kadar dedi. Köyde market yok, bir şey yok. Tamam neyse şeye girdik. Ekmek oğlum ekmeği güzel. Yani getirmiyor bir ara. Hatırlıyor musun?
Hı hı.
Büyük Emet ekmeği.
Evet evet.
Bayatlamıyor dedim. Çok güzel ekmek.
Sağ olsun Murat abi gittiği zaman bir isteğiniz var mı dediğimiz zaman hemen ekmek getirir bize.
Hemen ekmek getirir.
Çok güzel, onu kızartıp üzerine böyle bir tereyağı sürdünüz mü hafif tuz ye.
Neyse şimdi dedi ki Sezgin dedi efendim abi dedim ben. Salatalık malzemesi alalım. Tamam abi alalım ben işte aldım aldım. Bir şeyler aldım meyve falan akşam yeriz dedi. Tamam abi dedim ben şey elmadı, armuttu, neydi var. Baktım şeftali var. Dedim sonra yeni mi yeni. Murat abi Mutlu bana bakıyor ben.
<laughs> Şok.
Şok, ikisi de şok. Dedim abi bir kilo yeter mi? Sezgin dedi o ne biliyorsun değil mi dedi. Biliyorum abi dedim ben. O sen ciddi misin? Evet dedim abi. Bir dokunuyor dedim Mutlu. Bak bak dokunuyor dokunuyor dedim Mutlu abi. Artık serbest dedi. Serbest abi çok şükür dedim ben. Bir sevindiler. Hani onlar da yiyemiyordu yani. Yani saygıdan yani.
Aynen aynen, çok yani sevip saydığımız kişiler aynen onlar da sevip yani kardeşi gibi sevdikleri kişiler karşılıklı.
Aynen. Mesela şu an bile gitse yani Kütahya'ya gitse bile yani arar.
Diyorum yani şey ha,
Yani şu an bile arar yani. Sezgin ben Kütahya'ya gidiyorum abi bir isteğin var mı diye. Sonra derim ki abi ekmek getirirsen sevinirim. Alır getirir yani şey yapmaz.
hatta hatırlıyor musun? Berlinlerle Kütahya'ya gittiğimizde bu sevgi yolu vardı.
Hı hı.
Aşk yolu falan demiştin sen.
Aşk yolu dedim ben.
Onu aramıştın hatta sen.
Murat abi aramışım ya dedim.
Murat orası o Kütahyalı olduğu için direkt onu aradı. Sevgi yolu olduğunu oradan net hani
Oradan ben aşk yolu nerede geldi aklıma bilmiyorum ama sevgi yolu hani hatta orası çok güzel yani. O Kütahya ben çok seviyorum.
köftesi çok güzeldi.
O ustam ne ustaydı? O Ramazan usta mı? Yok ya.
Yok değil.
Değil. O çok
Ve kabak tatlısı da çok muhteşemdi.
evet kabak tatlısı. Yemedim ben.
Yememiştin sen. <laughs> Çok meşhur ettik, çok methetmiştik.
Ben yemedim. Ben sen gibi kabak seviyorum ama Mustafa o gün bana bir yaptı yedim o gün.
Sen o gün oradakini de yemen lazımdı.
Yedim mi? Ondan sonra yeriz inşallah artık bundan sonra.
Vallahi normal tek başına bile gittiğin zaman uğra.
Evet. İnşallah yolumuz düştüğü sürece uğrayacağız Kütahya'ya da. Evet bu tikim benim nasıl geçti? Her şey Allah'tan zaten. Veren Allah, alan da Allah yani. Ben önceleri Allah'ın bir saklamaya gerek yok. Ben namaz kılmazdım yani.
Ben ta geçen sene değil mi? Geçen sene ha, bayramda Cuma'ya giderdim.
Ya şöyle bayramda, cumada hani fırsat birileriyle hani böyle bir vesile olduysa hani o şekilde gidilirdi genelde.
Biri teşvik ederse, vesile olursa yani.
Genelde de şeyde böyle Ramazan ayında daha çok hani camiye, tereviye hani o şekilde olurdu.
Yani olur. Yani ben böyle normal beş vakit namaz kılmayan bir insandım. Daha geçen seneye kadar. Ben geçen sene namaza başladım. Allah kabul eder inşallah. Ben namaz kılmaya başladıkça bir gün ne oldu bilmiyorum böyle canım şeftali çekti benim. Namaz kılmaya başladıktan sonra işte.
Gözlerini çok oynama.
O gün gittim yani. Ne oldu benim namaz, akşam namazı, yok yatsı namazında.
Bir de şöyle bir şey var. İçinden isteyerek.
Yani işte yatsı namazını kıldım.
Ha.
Camideydim. Canım şeftali çekti böyle. Öyle böyle değil yani. Şimdi tikim var. Elleyemiyorum. Yani isminden rahatsız oluyordum. Arkadaşım var yanımda.
Aslında ama şey şöyle bir şey var hani hep hani kayısı, çağla falan dendiği zaman değil de genelde şeftali dendiği zaman daha çok sıkıntı oluyordu.
Öyle şeftali hani daha çok tetikliyordu beni. Bir arkadaşım var yanımda namazdayken. Ya dedim, o da biliyor benim tikimin olduğunu. Dedim ben canım şeftali çekiyor dedim ben. Hatta şey dedi, hayırdır dedi. Öleceğim mi ne oluyor lan sana? Şimdi şeftali tikimi bildiğim için yani öyle deyince yani namazdan çıktık geldim ben.
Şeftali tikini de bildikleri için herkes, çoğu kişi
Dur dedi gel gidelim dedi. Gittik beraber arabaya bindik. Aldık. Bir tane aldım. Yani indim. Bir dokundum. Baktım şey yok.
demek ki içten kalben istemişsin sen onu.
Ya artık nasıl geçtiyse kalbimden bilmiyorum.
Artık gerçekten hani derler yani bir şey isterseniz o anda olur. Ya keşke başka şey isteseymişim dersiniz ya. Hani bir anda olur.
Ben şimdi manavın önünde durduk. Arkadaşım dedi ki emin misin diyor.
<laughs>
Evet dedim ya. Bir dedim artık yani ne olursa olsun dedim yani. Bu yani canım öyle böyle çekmiyor ama öyle böyle istemiyor. Yani böyle resmen yani ağzım sulanıyor gibi oluyor. Şeftali yesim var. Öyle bir istiyorum ki.
Akıta akıta yeseydin suyunu. Hani küçük çocuklar böyle her yer akar ya.
Ha, İndik. Emin misin diyor dedim. Eminim. Elime aldım. Baktım o huylanmam, o kabarmalar yok yani. Bir anda sıkılmalarım yok. O da aldı biraz. Kaç, bir kilo falan, yarım kilo mu ne aldık şeftali herhalde. Isırdım. Ondan sonra o yani. O oldu. Demek ki işte yani boşuna demiyorlar ya. Her şey Allah'tan, veren Allah, alan Allah.
İsteyeceksiniz.
Ben o gün namazdayken belki yani namazdayken ben o gün içinden geçirmedim.
Bugün de bol bol izleyin.
Yani düşüncem böyle ama demek ki kalben geçirmişim ki Allah Teala da bizdeki bu sıkıntıyı aldı çok şükür.
Aynen.
Evet.
Mutlu muyum? Ben yıllardan beri şeftali yemeyen bir adam olarak o gün öyle bir şeftali yedim ki
<laughs> Açıkçası ben de mutluyum. Yani sonuçta hani ben Çağla'yı da çok severim. Kayısı yani şeftali olsun ama mesela hele Çağla'nın çıktığı zaman bile al hani badem derler genelde. Otur çıt çıt ye, tuzla tuzla ye.
yani ben yıllardan beri yani
Tam da mevsimi aslında. Denk gelirse bir yer alalım.
çocuk daha çıkmadı ya.
Ne?
Çıktı mı şeftali?
Çocuk derken <laughs> Çağla çıktı.
Ha. Ha, Çağla var. Ya ben çocukluğumdan beri yemeyen bir insan olarak tadını dahi bilmeyen şey oldu.
Çıktı çıktı. Öyle bir şey Yani ben genel
Allah aldı işte bizden bu şeyi, sıkıntımızı çok şükür elhamdülillah. Yani bir namazla başladı yani her şey bende. Bu tikinin gitmesi yani. O günden bugüne de Allah Rabbim kabul eder inşallah namazlarımızı kıldığımız namazı. 5 vakit kaçırmamaya çalışıyorum. Kaçırsam da kazasını yapıyoruz. İnşallah böyle devam ederiz yani.
İnşallah. Bugün bu kadar diyelim.
Evet.
Bu şeftali tikimiz başladı, bitti.
Bitti.
Allah'ın izniyle. Bugünlük bu kadar diyelim. Sürçülisan ettikse affola. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.